Sizde romantik bir evlenme teklifi?
Çok.
Yani bizimki tam bir ormantikti. Böyle bir yılbaşı akşamı bir ayının içine koymuş yüzüğü. Ya biz fark etmedik de bir açtım bir ayı. Bu ne ya dedim, Allah aşkına gitmiş çoluk çocuk işi şeyler almış. Bozmuyorum da kendimi. Ağlayacağım ama o kadar sinir oldum. Ondan sonra bana diyor ki hayatım bak bu yılbaşı sana hediye alamadım. Yalan, param yok. Şimdi diyorum nereye yok? Habire yiyor yani. Ondan sonra param yok, kusura bakma hani bizim böyle biz artık kendimizi aştık. Gerek yok böyle şeylere. Ben hiç oralı olmadım. Yine bekliyorum bir umut.
Tam erkek numarası değil mi? O da iyi bir numara yani.
Hah. Bir umut bekliyorum ben. Bir baktım işte her hediyeler bizim yeğenler evdeyse bütün aile var böyle ailenin içinde. Bir açtım bir paket ayı falan, Allah dedim kahretsin seni. Tam bir öküzsün içim. Dışı söylemiyorum tabii. İşte yeğenime söylemiş. Bak demiş ayıyı.
Bu söylememiş hali.
İçimden dedim ama neler daha dedim.
Tam bir öküz ama bir şey demiyorum. Bu da klasik kadın kafası. Allah da seni, ben hiçbir şey söylemiyorum.
Sonra ben bir kurcalarken şurasında böyle bir süsü gibi şey bak bak dediler. Benim daha haberim yok. Sinirim gitti yani, benim motivasyonum. Bir baktım bir şey açtım ben. Bir baktım yüzük. Hiç evlenme teklifi hiçbir şey yok. Herkes işte bizimkiler diyor Sercan evlenme teklif et falan. Aldı kutuyu tekrar kapattı açtı. Evlen hadi benimle evlen falan. Ben aldım yüzüğü. Taktım hemen, ne hevesliymişim birazcık bekle ağırdan sat kendini. Hemen çıktım anneannemlere pıtır pıtır. Gümüş mü diye baktım, beyaz altın almış. Sevmem ben de. Pıtır pıtır baktım hemen şeymiş, taktım parmağıma.
Anneannen sarraf filan mı?
Yok değil. Yani bizim aile apartmanı.
Tamam.
Ee, ben hemen oradan biz ikinci kattaydık. Yukarı doğru çıktım hani. Ben bir yukarı çıkayım gibisinden.
Anneanne çat ısırdı öyle. <laughs> Altın kızım bu diye.
<laughs> Demedi, ben baktım kendim. Onlar aşağıdaydı o sıra. Etmedi yani. Ben hep yalvardım ona kaç sene boyunca. Aşkım bak evleniyoruz. Nişanlanacağız artık. Nişan şeyi yerine çıkıyoruz. Evlen işte bak, evlenme teklif et, dışarı çıkıyoruz. Yarın öbür gün çoluğuma çocuğuma anlatayım. Bana ne kızım diyor. Ondan sonra bak buraya kadar diyor çıktım. Evlenmek istemiyorsan, nişanlanmak istemiyorsan benim peşimden gezen çok. Kendin bilirsin bana böyle.
Doğru dedim.
Tabii.
<laughs>